Merhaba arkadaşlar. Bugün Soyut Cebir'den devirli grupların mertebeleriyle ilgili bir soru çözeceğiz. Ee, sorumuz şöyle. Diyor ki G A elemanı tarafından üretilen bir devirli grup ve A'nın mertebesi de on dörtmüş. Buna göre diyor ki A üzeri dört elemanının mertebesi kaçtır? Şimdi arkadaşlar sonlu devirli gruplarda mertebe nasıl bulunuyordu? Önce onu hatırlayalım. Ondan sonra da bu sorumuzu çözelim. Şimdi G sonlu bir devirli grupsa arkadaşlar ve bir A elemanı tarafından da üretiliyorsa bu şekildedir. Mesela G arkadaşlar A elemanı tarafından üretiliyorsa G şu şekildedir. Yani E, A, A kare şeklinde işte A üzeri K, A üzeri n eksi bir şeklinde ilerler arkadaşlar. Burada A'nın mertebesi nedir? Ee, A'nın mertebesi N'dir. Ve bu aynı zamanda grubun mertebesine de eşittir. Şimdi biz böyle bir grupta arkadaşlar A üzeri K, yani herhangi bir A üzeri K elemanının mertebesini nasıl buluruz? Şu şekilde buluruz arkadaşlar. Ee, A üzeri K'nın mertebesi eşittir arkadaşlar. G'nin mertebesi bölü e, K ile G'nin mertebesi nedir arkadaşlar? O ve bir şeklinde buluruz. Bu toplamsal olursa eğer mesela G grubumuz şu şekilde olur arkadaşlar. Şimdi toplamsal olduğu zaman bütün toplamsal gruplar arkadaşlar Z N artı grubuna izomorf olduğundan dolayı mesela diyelim ki herhangi bir A elemanı tarafından üretilse bile bu neye izomorftur arkadaşlar? Aslında bir elemanı tarafından da üretiliyor. Yani A elemanı tarafından üretildiği için A ile mesela e, bu A muhakkak grubun mertebesiyle aralarında asal olması gerekir. E, dolayısıyla bir de onunla aralarında asal olduğundan dolayı e, bir tarafından da üretilebildiğini e, görebiliriz. Dolayısıyla yani bütün toplamsal e, devirli gruplar arkadaşlar Z N yani sonlu devirli gruplar Z N artı grubuna izomorftur. Dolayısıyla bütün sonlu toplamsal gruplarını şu şekilde arkadaşlar yazabiliriz. Bu şekilde yazabiliriz. Bu durumda da mesela bu kümenin içindeki herhangi bir K elemanının mertebesi de şu şekilde bulunur. Ee, yine G'nin mertebesi bölü e, K ile G'nin mertebesinin neyidir arkadaşlar? O B bir şeklinde bulunur. Yani bu bizim devirli gruplarda mertebe bulma formülümüz arkadaşlar. Şimdi bunları söyledikten sonra dikkat ederseniz bize verilen soru e, çarpımsal bir grup. Ona göre e, şu formülü uygulayarak işlemimizi yapalım arkadaşlar. Şu formülü uygulayarak işlemimizi yapalım. Şimdi burayı silelim ve sorumuza geçelim.
Şimdi biz burada ne yapacağız arkadaşlar? A üzeri dördün bize neyini soruyor? Mertebesini soruyor. O zaman yazalım. Şimdi A'nın mertebesi on dört ise bu aslında nedir? Ee, G'nin de mertebesidir. Çünkü A'nın mertebesi on dört ise bu aslında nasıl bir gruptur? Şöyle bir gruptur. Bu grubu yazalım. Bu grup arkadaşlar E, A, A kare ve nereye gider arkadaşlar? A üzeri on üçe kadar gider. Yani burada A üzeri sıfırda olduğundan dolayı toplamda on dört tane elemanımız vardır. Dolayısıyla burada nedir? G'nin eleman sayısı on dörttür. E, dolayısıyla A üzeri dördün mertebesi eşittir G'nin mertebesi bölü e, dört ile G'nin mertebesi. dört ile G'nin mertebesi. O da eşittir G'nin mertebesi nedir? on dörttür. dört ile on dördün E B O B'u nedir arkadaşlar? O da e, ikidir. Yani on dört bölü ikiden o da eşittir yedi sonucu gelir ki demek ki cevabımız nedir arkadaşlar? Edirne. Bugünlük de bu kadar.